İdeolojik gözle bakıldığında Taceddin Bey bir taraf kesin yapmıştır diyor. Bir, bir taraf yapmamıştır ne alakası var e, diyor. Dolayısıyla bu e, uçlara savrulmamak ve biraz herhalde aklı selim mi yaklaşmak lazım? Ne dersiniz?
Bak kırk beş dakikadır bekliyorum, ben bitireceğim, öyle kavga edeceksiniz. Araya girmek yok. Şimdi bir efendim herkesin bu arada bayramını da tebrik ederim. Taberani hadisi, ben ona iman ederim. Kuzzat diyor, yani hakimler üç kısımdır. İkisi cehennemliktir, birisi cennetliktir bunların. Ben bu mevzularda birisinin mahkeme e, safahatı ile ilgili yorum yapmaktan yani estağfurullah teeddüp ederim. Bana ne?
Yapmamalıyız da zaten burada.
Anlamam, ben hukukçu değilim, bilmem, anlamam. Ve burada bir tarafgirlikle e, meseleye, hukuki bir sürece katılmam ben. Suçlu mu suçsuz mu Kavala bana, ben, ben nereden bileyim? Anlamam yani, okusam da anlamam. Oku, okuyorsun dosyayı hocam. Orada bir şey, esasta mı usulde mi bir yerde bir sıkıntı çıkıyor yani. Ee, ama yorum yapabilecek durumda değilim. Her şeyden evvel bunu söyleyeyim. Ben e, Kavala'yı ne mahkum ettiririm ne beraat ettiririm. Bugüne kadar da ne tek satır yazmışımdır ne tweet atmışımdır. Yapmam yani. Buradan onun masum olduğuna inandığım sonucu da çıkmasın. Ama birkaç şey var. Bunları söyleyelim. Bir, e, bazı şeylere, işte genel sıkıntımız bu. Televizyonda biz genelde laboratuvardaymışız muamelesi yapıyoruz siyaseti. Çok güzel siyaset teorisyenleriyiz hepimiz. Ee, bir dünya içinde yaşıyoruz ama sıfır etki değil. Ya çok olağanüstü günlerden geçiyoruz. Ben çocuklara onu söylüyorum arada sırada. Şu Stefan Zweig'in Dünün Dünyası'nı bir okuyun diyorum. Adam bir dünya tasa anlatıyor ve o dünyanın birdenbire bir başka yere dönüşümü bir başka insana dönüşüyor herkes. Şimdi birkaç senedir başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Bizden evvelkilerin başına gelenlerin bir kısmı da pişmiş tavuğun başına gel, gelmedi. Şimdi ben Viyana'ya gittim talebe olarak. Girdim, çok güzel, Viyana Üniversitesi'nde okuyorum. Karşıda bir şey var, mescit, giriyoruz, namaz kılıyoruz. Cuma namazı. Arap bir imam, ela inne ahsenel kelam. Arapça okuyor hutbeyi, iniyoruz gidiyoruz. Yıllar sonra bir gittim ki aa, yurt dışından artık imam getirmek, Diyanet dahil, ATİP, DİTİB yasak. Türkiye'den para gönderemiyorsun. Türkiye'den imam gönderemiyorsun hocam ama Filipinli kilisesine Filipinli rahip gelebiliyor Filipinler'den. İslam yasası var çünkü. Arapça, Türkçe hutbe okuyamıyorsun Boşnakça. Liebe Bruder diye başlaman lazım, Arapça okuman, en azından Almanca okuman lazım bir kısmına. Çünkü orada e, Verfassungsschutz, anayasayı koruma e, ile ilgili kurum bunu şey yapıyor, düzenliyor. Bir, bir oku da bak başına neler geliyor. Adam yurt dışından herhangi bir fon getirtmiyor sana. Neden? Kuyruğu dik. Yani birincisi bu kirpi irkilmiş.
Bu kirpi irkilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de vallahi devletliği yakıştırın yakıştırmayın ama bir devlettir. Ve ayağı nasırlı bir adamdır bu devlet. Ben şimdi Kavala'yı mahkum etmiyorum bu sözlerle. Yurt dışından fonlama meşrudur değildir. Allah'ınızı severseniz bu kadar başına şey gelmiş, hadise gelmiş bir devlet bununla ilgili bir takım tedbirleri alır ve yasal boşlukları da kendince kurumlarla doldurur. Dünyanın her yerinde doldurur. İsrail'de yap bak, suikaste kurban gidiyor musun gitmiyor musun gör. Yani şu bizdeki demokrasi adına bir takım şeyleri yapan adamlar ileri batı demokrasilerinde bir trafik kazasında ölürler.
Karl Haider. Jörg Haider pardon.
Jörg Haider ölür yani, Haydar gariban.
Jörg Haider.
Ondan sonra işte kuyruğuna da teneke bağlarlar garibanın.
Madem Avusturya.
Ölürler ileri batı demokrasilerinde ama bizde iş bir Norveç standardı konur ve denir ki kardeşim ne olacak yani, bu işin standardı budur, kanunda da boşluk varsa esasta ne olduğu önemli değil, usulde sıkıntı varsa bırakalım gitsin. Vallahi ben dediğim gibi hukukçu değilim. Erkanı devletten de değilim. Ama bildiğim gördüğüm bir şey var. Bu nasırlı ayağa sahip olan adamın ayağına ikide bir değiyor birileri. Canımız yanıyor. Canımız yanıyor. Ve bir takım şeyler esas da belliyse Selahattin Demirtaş'la ilgili ben adım gibi biliyorum ki esas itibariyle <clears throat> ne olduğu konusunda memleketin kahir ekseriyeti bir kanaati veriyor. Ama usulde sıkıntı çıkıyor. Mesela Osman Kavala ile ilgili yargılama mevzuunda da deniyor ki usulde burada sıkıntı var. Dediğim gibi hukukçu değilim, bilmiyorum, bir şey diyemiyorum desem haddimi aşarım. Pek çoğumuz gibi haddimizi aşıyoruz yani. Usuldeki sıkıntının ne olduğunu ben anlatamam millete. Ha, Ersan Hoca falan gelir anlatır, o da bağırmaktan anlatamıyor <laughs> gerçi. Selam ettik. Hukukçular gelirler anlatırlar, bir şey çıkar. Şimdi devletler birincisi yaşadığımız süreci yaşamıyormuşuz gibi davranmanın alemi yok. Dünün dünyası örneğini bu sebeple veriyorum. Bakın Avrupa devletleri, Fransa, Almanya devleti de yeniden güçlendiriyor, merkezileştiriyor. Öyle yüksek yüce Atina okulu demokrasisi falan kalmadı Avrupa'da, geçmiş olsun. Devleti merkezileştiriyor Rusya. Putin etrafında yeniden güçlendirdi. Amerika Trump'la birlikte sistemini güçlendirdi. Öyle demokrasicilik oyunları falan kalmadı Avrupa'nın hiçbir yerinde hocam. İsveç'te, Norveç'te de kalmadı. Bak işine geldi mi adamın? Hani nerede yüce demokrasi idealleri bir pazarlıkla, uluslararası bir pazarlıkla çizdi altını. Zor oyunu bozdu, bozmadı mı? Şimdi bize diyorlar ki efendim demokrasinin yüce idealleri var, bunlar da şunları söyler. Söyler doğru, ben de biliyorum. Teori az çok bilirim, ben de anlarım da. Siyaset bilimciyim hocam ben denizde. Az çok bilirim yani de. Bu bu değil. Bakın şimdi siz bir örnek sadece. İngiltere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili bir süreçte Aytunç abi. Nedir bu süreç? Adama diyorlar ki mültecileri Afrika'da bir yerde <clears throat> deport edemezsin, şey yapamazsın. Sürecin sonuna kadar bekletemezsin. İngiltere dedi ki ayrılır mı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden ben?
Ayrılırım. Çünkü devletler kendilerini toprakları üzerinde supranasyonel örgütlerden kopuyorlar pek çoğu artık. Hatırlarsanız Biden'ın da bir sözü vardı. Diyordu ki Biden, ben geleceğim ve örgütleri yeniden güçlendireceğim. Çünkü örgütler eliyle devletlerin içine sirayet etmek bir stratejidir, bir batı stratejisidir. Şimdi burada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi fonksiyon olarak insanlığın yüce ideallerini konuşabilecek bir durumdaysa dünkü Srebrenica hadisesiyle ilgili bana bir izahatta bulunsun biriniz. Rwanda ile ilgili bulununuz. Ne batısı ne insan hakları ya. Ne Avrupası ne insan hakları yani. İkisi